Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kart hazırladık. Şimdi bu kartımızda bazı sözler yer alıyor. Ama tabii ki de ben
Ee, evet arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu videoyu kardeşimle beraber çektik. Ben sözleri okuyacağım şimdi. Ee, tabii sözlerle yapmak isteyenler için açıklamalar bölümüne sözleri de ekleyeceğim. Yorma kendini, bırak hayatına eşlik etmek isteyenler seninle gelsin. Yüreğinde hissedersen mesafe yoktur. Sürekli dönüp geçmişe bakarsan boynun tutulur. Özlü sözler olarak bunu bu şekilde yaptık biz. Şimdi bu çalışmanın aynısını burada sizlerle beraber yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Sizleri mutlu edebiliriz. Şimdiden bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
ablam okudu. Şimdi sırada yapılışına geçiyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle katlıyoruz. Açıyoruz. Şöyle şu kısımları katlıyoruz. Sonra çizgiye kadar gelen bir kısım var. Arkasını döndürüyoruz ve keçeli kalemlerle de keçeli kalem alıp. Evet arkadaşlar, ben yazımı yazdım. Şimdi süslemeye geçiyorum. Mesela şuralara küçük kalpler çizip boyayabilirim. Evet arkadaşlar, şu kısımlar son kısımlar kaldı. Evet, şu an şu hale aldı. Bunu da katalım. Şimdi geri kalan kısmı yapmaya gelecek. Gerek yok Zeynep.
Tamam geldi.
Arkadaşlar biraz önceki şey için özür dilerim. Hatlar biraz karıştı da. Şöyle yaptık. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi ablam bana yardım etmeye gelecek.
Evet arkadaşlar, <laughs> tekrardan merhaba. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Bunu böyle çevireceğiz. Daha sonra şunu şu şekilde katlıyorum.
Ben katlarım.
Bunu tam katlamayacağım. Yani böyle yapıp çizgisini belirtip tekrardan açacağım. Şimdi bunu da bu şekilde yaptım. Şöyle bir el katlayayım. Evet. Şimdi bunu bu şekilde getirdim. Bir saniye. Şunları, ay. Bir dakika dur. Bırak. Evet. Şimdi bunu buradan geçireceğim.
Evet, sonunda geçirmeyi başardım. Çok büyük bir başarı.
Biraz zor bir işlem.
Evet, burada birazcık zorlanabiliriz. Ama gerçekten bittiği zaman çok güzel bir şekil alıyor. Evet. Sonunda geçirdik. Çok güzel oldu. Şimdi şöyle düzeltmelerimizi yaptık.
Ama ben son bir dokunuş daha yapacağım.
Görüyorsunuz zaten yaptığımız birkaç tane süsleme burada görünüyor. Şimdi burayı tamamen süsleyeceğiz.
Hmm, şöyle. Evet arkadaşlar, kartımız hazır artık. Son dokunuşlarımı da yaptım. Çünkü kime yazdıysanız onun isimlerini yazabilirsiniz. Ya da şu bir önceki örneğimdeki gibi sözler yazabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.